Gel. Amına koyduğumu çocuğu seni. Amına koyduğumu çocuğu seni.
Orospu çocuğu bu Hafız ya. Ben bu Hafız'ın var ya anasını, karısını, ölüsünü, dirisini, mezarını sikeyim. Amına koyduğumu piçi, orospunun doğurduğu seni.
Yok abi, ben bunun o küçük yeğenlerinden başka hiç kimsesini sikmiyorum. Ben bunun o ablasının iki tane kız ve oğlan çocuklarını sikiyorum.
Evet. Ya bu Hafız var ya tam bir orospu çocuğu ya. Yalaka bir orospu çocuğu. Gittiği her odadan atılan bir orospunun doğurdu.
Kahpenin çocuğu.
Senin ben o ananın leşini sikeyim Hafız. Senin ben yedi değil yetmiş yedi göbek sülaleni sikeyim Hafız. Seni dünyaya getiren o özürlü ananı götünden sikeyim Hafız. Senin ben var ya o ananın cesedini, ruhunu gök kubbelerinde sikeyim Hafız. Amına koyduğumun çocuğu Hafız. Geliyorsun gidiyorsun bir şeyler yazıyorsun. Geliyorsun gidiyorsun bir şeyler yazıyorsun. Başımıza amına koyayım. Yazılı tasdikli mühürlü diplomatik orospu çocuğu kesildin. Anasını götünden siktiğimin evladı. Anasının amında peşkelden Trump'a yapıp badanaş çektirdiğimin kavatı. Anasının var ya amına kazmayla kürekle girip de anasının amında mezar açıp içine de bacısını gömüp o mezar taşının üstünde de orospu bacısını götünden siktiğimin evladı seni. Senin ananı götünden sikeyim Hafız. Amına koyduğumun çocuğu. Buyur Türk abi.
Evet Hafız. Hafız senin aplayan o saçlarını okşayarak büyüttü. O küçücük oğlunu ve kızını sikeyim Hafız. Hafız senin aplayan o saçlarını okşayarak büyüttü. Kızını ve bir tersten alacağım abi, bir doğrudan alacağım. Hafız senin aplayan o büyüttü. Oğlunu ve kızını sikeceğim Hafız. Hafız senin o aplayan saçlarını okşayarak büyüttüğü kızını ve oğlunu sikeceğim Hafız. Gitti abi. Buna aplayan kızıyla oğlunu de abi çıkıyor gidiyor. Kendini intihar ediyor. Sekiz katlı atıyor amına koydu bunu oğlu. <laughs> Cengiz'im hoş geldin Cengiz'im. Amına koydu bunu.
Hoş buldum, hoş buldum. Şimdi kibar küfür etti, etti ondan sonra sana döndü böyle yapıyor ya, buyur abi. Sen de böyle hiç arada yani boşluk bırakmadan giriyorsun iş.
He.
<laughs>
Biz çok nazik ve çok nezaketliyik Cengiz'im.